Ay da biliyorum.
Happy birthday to
Belki yarın arkadaşlarına kutlarsın. Ay ben çekmedim ama.
birthday, happy birthday to you.
Leman bugün bekle böyle yansın.
Teşekkür ederim. Hangi yer aldınız pastayı?
İnşallah üflersin.
Başka paket yaptırdı ya.
İyi bir yıl olur senin için.
Ha. Ay teşekkür ederim. Ay tamam kapattım sizi. Teşekkür ederim. Üfleyeyim mi?
Üfle hadi üfle.
Dilek niye üç tane mum hep? Üç yaşına mı giriyorsun? <laughs> Dilek mi üfleyeyim?
Evet. Otur direkt tut üfle.
Bizim için de
Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim. <laughs> Ya Ebru bari hazırlandıktan sonra yapaydın. <laughs> Niye? Tipime baksana şu videoyu çekiyor.
O hatıra kalacak bir şey olmaz.
Ay tamam. Hadi abi dur pastanın resmini çek de öyle kesin yazık.
Bence de.
Bir resim çek resim.
Dur videoyu alayım mı?
E tamam yeter video.